Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2 oynuyoruz. Nasılsınız? Keyifleriniz yerinizde mi? Umarım yerinizdedir. Nasıl gidiyor hayat? Yani keyifler yerinde mi? Tekrardan söyleyeyim. Hayırlı cumalar diliyorum. Hiç yani videolarım biraz kısaydı, hani 2 dakika, ama yine kısa olduğu için biraz uzun video çekmek istedim. O yüzden şimdi Standoff çekiyorum. Bayağı video uzun olacak ama olsun. Zaten öyle istiyorum. Yani öyle de istiyorum. Çünkü biraz videolar kısa. Sizin canınız sıkılmasın. Ben uzun video çekerim. Hiç problem değil. Şimdi burayı kapatıyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, rast geldi. Şimdi o yüklensin biraz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız bir bölümü çekmemiş, o sıkıntı. Yani bir dakika oldu. Ben o bölümleri <laughs> çekemedim. Çünkü bir problem yaşadık. Ben kör oldum. Allah, mermi yiyorum. Arkadaşlar burada adam. Ve öldük maalesef. Arkadaşlar ilk eli çekemedim. Çünkü aksaklık yaşandı, özür diliyorum sizlerden. Evet, öldürdü adamımız. Rus birisi arkadaşlar bu. İlk elde arkadaşlar biraz <laughs> kill aldım ama orasını çekemedik maalesef. Şaka maka arkadaşlar, harbi birkaç tane kill aldım, yani adam öldürdüm. Şimdi şuradan bir M4'ümüzü çekelim arkadaşlar. Rekabetçi girmeyi düşünmüyorum. Hani bu videoya güzel bir like gelirse, güzel bir beğeni gelirse, süper bir video, süper bir beğeni diyoruz arkadaşlar. Gelirse yine rekabetçi çekeriz. O problem değil. Adam burada arkadaşlar. Şöyle öldürdük, evet. Ben şöyle gitmek istiyorum. Bizim adamı öldürdüler.
Adam burada yok mu ya? Allah Allah, nereye gitti bu ya? Oğlum bu adam nereye gitti? 2'ye 1 kaldık, al işte. Bu adam nerede ya? Arkadaşlar oyun çok kasıyor ya. Niye böyle anlamıyorum. Al işte. Bug'a girdik ya. Neyse arkadaşlar, kazandık 3-0. Daha doğrusu kazanıyoruz.